Sen, sen bende saklı kalan ama hiç bitmeyensin. Seninle beraber iken fırtınalar kopardı yüreğimizde. Başımı yaslarken sol tarafına kalbinin atışını dinlerdim. Huzur verirdi kalbimin her yerine. Seni, seni bir kuşun gözyaşlarını arıyorum şimdi. Alıp götürüyor beni, alıp götürüyor beni gittiğin yere. Hani derdin ya bana sevgili, babam kadar seviyorum diye. Ben seni, ben seni anneme olan hasretim kadar seviyorum kalbimde. Sen, sen bende hiç gitmedin ki. Sen beni kaybettin yüreğinde. Ben, ben senden kaçmadım ki sevgili. Sen bıraktın beni geride. Sen bıraktın beni geride. Söylesene sevgili, umutlarımıza ne oldu? Ne oldu böyle? Ayrılığın kokusu sarmış kalbimizin derinliklerine. Biz birbirimizi bu kadar severken sebep neydi ki gidişine? Şimdi sensiz yollardayım. Bir başıma yapayalnızım. Sahilde ateş yaksam, tüm dertlerimi atsam küllerine. Yüksek dağlara çıkıp yeter, yeter dön gel diye haykırsam. Ah be sevgili, sen benim sol yanım, hasretimsin bende, hasretimsin bende. Annemin kokusunu bulmuştum oysa sende. Saçlarında, teninde, her yerinde. Ben kimseyi sevmedim ki sen gibi. Kalbimin derinliklerinde senden başka gözlere bakmadım ki. Kimse sen gibi annemin kokusunu hissettirmiyor ki nefesimde. Beraber gezdiğimiz yollarda dolaşıyorum. Kalbimi ardımdan sürüklercesine. Kalbimi, kalbimi ardımdan sürüklercesine. Bugün son kez senin için nefes alıyorum. Seni yazıyorum, seni kazıyorum kalbimin derinliklerine. Unutma sevgili. Döndüğünde kurumuş bir beden bulacaksın bıraktığın yerde. Kurumuş bir beden bulacaksın bıraktığın yerde. Hoşça kal cane. Hoşça kal cane.